Yorulacaksan, zorlanacaksan, şikayetçi olacaksan, keşkelere sığınacaksan, söze ama diye başlayacaksan, girme aşk yoluna. Aşk yolunda u dönüşü yoktur. Aşk der ki sana, yolumdaysan başım feda yoluna. Ama bil ki senin de başını isterim yoluma. Kahır, kapris gelecekse senden amenna. Ama ayağına diken batarsa yolunda ah edip vahlanma. Aşk bilek gücü değil, yürektir. Yüreğin yetmiyorsa aşkıma, sakın çıkma yoluma. Demedi deme, dile düşersin. Ferhat Mecnun ne ki, beter olursun. Kahrından yerlerin fırtınaya döner. Kendini şaşırır, yolundan olursun. Aşk ucuz düşlerde, kuruntulara benzemez. Her seven de aşkı tanıyorum, tattım diyemez. Bu yüzden hafife alma aşkı. Bazen koşman gerekecek emeklerken. Bazen coşman gerekecek durgunken. Bazen yanman gerekecek donuyorken. Aşkı öyle hafife alma arkadaş. Bazen burnunun ucunda bir papatya kokusu. Bazen karabiber gibi genzini yakar, haberin olsun. Aldanma dışarıdan göründüğü hale. Yüreğin varsa amenna, ama yoksa girme aşk yoluna. Labirent gibidir, çıkışı olmaz. Çıkmazı çoktur, akılla yaşanmaz. Öyle bir derya ki aşk. Bazen hiçbir cisim, hiçbir sebep gözyaşına engel olamaz. Ağlatır, her anını burnundan getirir. Canını tırnak uçlarından çıkarır. Bazen de öyle bir mutluluktur ki cenneti huzuruna sunar. Başa çıkamayacaksan hiç ama hiç oralı olma. Benden söylemesi, aşk zordur. Aşka gönül veren gönüllüler şu vakit pek de çok yoktur.